Sırf kayınvalidem ona düşük puan verdi diye bu şekilde davrandığını düşünüyorum. Artık aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Tatlılarımı ikram edeceğim. Beğenmemesinin mantıklı bir sebebi yok. Hepsinde mantıksız bir açıklama yapıyor bana göre. Yani sırf puan vermemek için yani kayınvalidem ona düşük puan verdiği için bugün beni resmen ezecek gibi geliyor bana ama.
Ben bugün niye hiçbir şeyi beğenmedim? Beğenmedim çünkü beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Benim damak tadıma uymadı, o yüzden de beğenmedim. Beğenmek zorunda değilim.
Yediniz mi Hayriye Hanım?
Ben yedim Zuhal Hanım.
Nasıl?
Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Güzel olmuş.
Afiyet.
Diyor supanglisi. Evet, buyurun Nermin Hanım.
Güzel olmuş, ellere sağlık.
Güzel olmuş. Hatice Hanım?
Birazcık cıvık geldi. Sadece tadı güzeldi ama. Tadı güzel.
Pangeli akışkan kıvamlı olur bildiğim kadarıyla.
Az bir şey daha katı olabilirdi. Az bir şey.
Hani ben hep böyle yapıyorum.
Tadı güzel.
Evet, e, dola...
Dibine kek ya da herhangi bir şey koydun mu? Bisküvi gibi bir şey?
Yani biraz cıvık geldi bana.
Hayır, hiçbir şey yok, koymadım.
Herhangi bir şey. Bazen koyuyorlar. Sen hiçbir şey koymadın.
Biraz da zaman kısıtlı, dolapta biraz az beklediği için.
Evet, biraz daha donsa daha iyi olurmuş.
Yani biraz daha beklemesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü e, o yüzden biraz akışkan olabiliyor.
Güzel ama biraz puding gibi olmuş.
Evet.
Yani supangle gibi olmamış. Daha katı, daha tok olması lazım supan. Onun için dedim. Bazen onu vermek için e, kafelerde, tatlıcılarda dibine biraz kek veya işte farklı şeyler koyuyorlar.
Bir gün çeksin diye.
Çeksin diye. Biraz sulu geldi bana da. Hatice Hanım'a katılıyorum.
Tadı nasıl peki? Tadı?
Tadı güzel. Çikolata, şeker oranı gayet güzel. Siz beğendiniz mi?
Bana da puding gibi geldi. Onu soracaktım, hani puding gibi.
Ama tadı güzel.
Tatlısı güzeldi ama biraz daha koyu olabilirdi. Ama yine de beğendim. Şekeri falan yerindeydi. Hafiften biraz daha koyu olabilirdi.
Tatlı güzeldi. Biraz koyu olsaydı hoşuma giderdi ama tadı falan güzeldi.
Peki buyurun efendim, açık oylamadayız.
Hatice Hanım yani içeri gel gelir gelmez zaten bir tartışmayla geldi. Annem düşük puan verdiği için de e, bana düşük puan vereceklerini düşünüyorum. Aslında yemeklerim çok güzel oldu. Lezzeti çok güzel. Lezzetine bakacaklarını düşünüyorum açıkçası. E, yani düşük beklemiyorum. altı, yedi gibi puanlar bekliyorum. Çünkü masam güzeldi. Masamı kurdum. Yemeklerimi yetiştirdim en önemlisi. altıdan aşağı puan beklemiyorum açık konuşmak gerekirse.
Evet hanımlar, yarın büyük final biliyorsunuz, az kaldı. E, Hayriye Hanım'ın gelini yarışacak ama bugün Gül yarıştı. Şimdi onun yemeklerine puan vereceksiniz. Buyursunlar, başlayabilirsiniz puanlarınızı yazmaya. Eksik olmadığı için menüsünde üçten başlamak durumundasınız. üç gündür yazdığınız puanları yazamazsınız. Her gün dediğim gibi tekrarlıyorum. Lütfen adilane ve hakkaniyetli puanlar kullanın. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemekleri iyi ayırt ederek, ölçerek, biçerek puanlarınızı yazın.
Herkes yazdı mı? Herkes tamam mı? Değiştirmek isteyen var mı puanını? Şu an değiştirme şansınız var. Eksik ya da fazla verdiğini düşünen yok değil mi? Peki o halde açık oylamayı başlatıyorum. Nasıl bekliyorsun puanları?
Yani ben iyi puanlar bekliyorum. Çünkü eksiğim yoktu. Yani yemeklerimi yetiştirdim.
En az kaç bekliyorsun?
Yani en az altı, beş, evet.
En düşük altı bekliyorsun. Bakalım beklediğin gibi mi gelecek puanlar? İlk olarak da Neşe Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Buyurun açın ve lütfen söyleyin. Buyurun. Kaç?
Yedi.
Tam anlayamadık da pardon. Çok, çok.
Biraz silinmiş, evet, yedi vermiş.
yedi. Silinmiş herhalde. Tamam yedi yani değil mi? Peki kapatabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet güzel bir puanla başladık.
Evet, güzel puanla başladık.
Allah Allah o kadar eleştirdi ama salatasını salataya bile benzetmedi ama güzel puan verdi.
Ben masasına verdim bunu zaten.
Efendim?
Masada eksik yoktu, masaya verdim.
Çok teşekkür ederim.
Yemekleri çok da beğenmedim.
Masaya mı verdiniz?
Masayı beğendim, evet. Masasında hiçbir eksiği yoktu.
Masaya yedi de yeni gördük. Güzel olsun, doğru bir puan. Bravo. Tebrik ederiz. Doğru bir puan verdi.
Evet, çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Vallahi şaşırdım. Evet bakalım Hayriye Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Hayriye Hanım siz de kaldırın ve lütfen yüksek sesle söyleyin.
Yedi.
Çok teşekkür ederim.
yedi. Arka arkaya iki yedi geldi.
Evet, teşekkür ederim.
Bu haftanın en yüksek puanlarını şu an görüyoruz.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Bakalım Nermin Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Nermin Hanım paylaşın bizimle puanınızı.
Benim puanım altı.
altı mı?
Evet.
O kadar beğendiniz her şeyi. Niye bu kadar kırdınız? Sizinkinin yarısı kadar beğenmeyen Neşe Hanım yedi verdi. Siz her şeyi beğendiniz. Neyden kırdınız dört puanı? Kapatın lütfen.
Ee, mesela şeyi bana e, karnabaharla şeyi biraz şey geldi.
Ee?
Karnabaharla beğendim tadı olarak ama biraz şey geldi ama beğendim.
Yo biraz diri kalır ama. Ama söylemediniz bunu hiç eleştiri olarak.
Evet, eleştiri olarak söyledim.
Tamam ondan bir puan kırdınız. Ki kırmamanız gerekiyordu.
Ee,
Başka? Çorbası güzel dediniz. Ara yemek tabağını...
eti biraz sert geldi bana. Eti sert geldi. Güzeldi. Beğendim dedim ama sert geldi biraz.
Eti güzel.
Hiç öyle bir şey demediniz siz bize.
Et, etten hiç bahsetmediniz.
Demedim evet ama sert geldi biraz.
Aslında e, karnabahardan falan da sert diye de bahsetmediniz ama yani güzel marine ettim
Evet.
Zaten o biraz diri kalır.
eti. E, Çok yumuşaktı aslında.
E peki püre, efendime söyleyeyim, salata, tatlı, paçanga, kere, şey, kabak, patlıcan yatağında sebze, çorba.
Ekmeğimi de beğendiniz.
Ekmeği de siz herkesten daha fazla beğendiniz bu masada.
He, hepsini beğendim.
Masada en az eleştiri yapan sizdiniz. Bunların hiçbirini duymadık. Kaldı ki bunlardan dört puan birden nasıl kırdınız?
Teşekkür ediyorum ben yine de.
Efendim?
Bekliyordu yani onu. Hazırlamıştı kendini ona.
Hmm.
Altı aldı ya.
Ha, kendi puanları yüksek diye mi
Karşılığını verdi de.
O yüzden verdi, evet.
gelininin? Çok düşük puan. Bakalım Hatice Hanım'dan en korkulan puan gelecek. Buyurun Hatice Hanım, sizin de son olarak puanınızı görelim.
Benim puanım üç.
Aa!
Evet.
Çok şaşırdım.
Üç verdi Şirin teyze.
Evet, çok şaşırdım üç vermenize.
İyi ben...
Hiç beklemiyordum.
Nesini beğenmedin de üç verdin o ya?
Ee, nesini beğenmedim? Menüyü çok basit buldum.
He? Neyi basit buldun?
Basit.
Menüyü çok basit buldum.
Niye? Senin menüne nasıldı?
Benim menüm çok ağırdı.
He, çok ağrıdı.
El emeği isteyen bir e, yemekti.
Ne yedim çok ağrıdı da?
Çok basit buldum yani. Her şeyin kolayına kaçırdım.
Bir saniye, Hayriye Hanım bir şey diyor.
Yazık dedim.
Yazık gerçekten size ama yani kaç verdin sen?
Gerçekten benim masam da beşlik bir masa değil.
Beş verdim.
E beş verdi size.
Beşlik bir masa değildi benim masam.
Niye benim masam üçlük masa mı?
Değil.
Burası üçlük müydü? Evet doğru söylüyor. Üçlük müydü bu yemekler?
Hiçbir
Yani menü
Üç zaten üç hiç olmayan
eksiğim yoktu ki.
basit olduğu için
Hatice Hanım
masaya veririm ya.
çok basit. Çok basitti.
olacak işte.
Hiçbir eksiğim yoktu ama. Yani her şey
Gayet
Benim de
tamamdı.
güzeldi.
eksiğim yoktu.
Ama masam
Yol demedi, yemedi.
Gerçekten.
tamdı.
İyi de size beş verdi.
Anne, annem size beş vermiş ama.
Tamam da ben sana beş verdim ya.
Yani
Aa, Hatice Hanım inanılır gibi değilsiniz. Bir de savunuyorsunuz üç puanı.
Siz e, zaten burada günümü zaten tartışarak girdiniz içeri. E, negatif enerjiniz benim masama siz kendiniz yansıttınız diye düşünüyorum.
yok, ben her zamanki halimdi. Yani kalbimde de öyle.
Hatice Hanım bilerek ve kasıtlı olarak
Değil. Değil
Aynı
verdiğinizi düşünüyorum bu üçü.
gerçekten.
Ben de
kasıtlı, aynı, aynı, aynen
Menü
kasıtlı olarak
öyle.
çok hafif.
düşünüyorum.
Hayır, hayır.
Gerçekten çok e,
Ya
Şimdi
el emeği isteyen bir menünüz yok.
hafifliğinin zorluğunu, bir saniye, hafifliğinin zorluğunu tartışmıyoruz. Yemeklerin lezzeti, üçlük bir lezzet miydi bu sor?
Beğenmedim. Bak üç çeşitini, iki çeşitini beğendim. Fazla bir şey beğenemedim.
Niye iki çeşide üç mü veriliyor?
İnanılır gibi değil.
iki çeşidi eksik bir masaya üç veriliyor diye biliyorum
Gerçekten beğenmedim.
Sen de eksik
Yani
ben.
masaya yanı var.
Ki eksik bir masam yoktu benim.
beğenmedim yani.
Eksik hiçbir şeyim yoktu.
Üç en zayıf masa bu hafta burası mıydı?
Yani
Yok, benim masam da üçtü. Fark etmiyor yani. Değişen bir şey yok yani.
Ha, sizin masanız da çok zayıftı.
Tabii, tabii ki öyle göründü.
Ha.
Öyle yorumlandı ve öyle gündeme geldi.
İyi akşamlar hanımlar.
teşekkür ederim yine de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.